Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ceketimizi teleye aldım. İlintisini attım arkadaşlar. Sizlere tarif ettiğim şekilde ilintisini attım. Merak eden arkadaşlar şimdi görsün nasıl oluyor, nasıl yapıyorsunuz diye. Teleye nasıl alacağınız diye soruyordu arkadaşlar. Ceketimizin yakasını çizdim arkadaşlar. Buradan klapa işleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Ceketimizin yakasının içerisine arkadaşlar bakın astar koydum. Astarı niye koydum? İşlediğimiz zaman arkadaşlar yakayı açtığımız zaman böyle daha düzgün, daha tok durması için böyle arkadaşlar içine astar koydum. İspinoza da koyabilirsiniz. Telamız bu arkadaşlar bakın. Ceketimizin içerisine yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yapışkan tela yapıştırdım. Yapışkan tela niye yapıştırdım? Daha tok dursun, daha düzgün dursun diye arkadaşlar. İçinde yapışkan tela var mı yok mu zaten görüyorsunuz, belli değil. Çok güzel orijinal bir tela arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar telaya böyle alıyoruz. Tela işi de arkadaşlar bu. Şimdi ben klapayı işleyeceğim. Klapayı işledikten sonra arkadaşlar cebini yapacağım. Cebini de aynı şekilde buradan yaracağım yine arkadaşlar. Telayı keseceğim, bakın zaten yeri belli. Cebini yapıp provasını yaptıktan sonra regülasyonu yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra ben size yine kademe kademe anlatmaya devam edeceğim. Bakın inşaatı attık dedim size temelli. Yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Binamız yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.